Sevgili izleyenler, referans programı bundan böyle her sabah saat 10.30 ila 12 arası sizlerle birlikte olacak. Sizlere farklı farklı konulardan, farklı farklı referanslardan bahsedeceğiz. Ve ben sözümü çok uzatmadan ilk konuğum İbrahim Gökçek Bey'e dönmek istiyorum. Hoş geldiniz İbrahim Bey.
Hoş bulduk.
Bugün bize sanırım prostat hastalığından bahsedeceksiniz.
Evet.
Bunun önemi çok büyük halkımız için de. Seyircilerimiz de muhtemelen can kulağıyla şu anda sizi dinlemek istiyorlardır.
Evet. Doğru. Şurada şöyle güzel bir bitki var. <laughs> Mustafa Bey bu neymiş? Üzüm mü diyordu. Bu üzüm değil.
Evet.
<laughs> Yelpaze palmiyesinin meyvesi.
Evet.
Yelpaze palmiyesinin meyvesi Türkiye'de Marmara, Ege, Akdeniz sahillerinde <clears throat> gördüğümüz palmiye ağacının bir türü. Fakat ondan kısa kısa boylu olduğu için cüce palmiye denir.
Palmiye ağacının.
Bu cüce palmiyenin meyvesinin, bu meyvesinin birleşiminde şu çekirdek gibi serttir. Üzüm zannediyorlar, üzüm değil, yenmez bu.
Evet, ben de ilk etapta öyle zannettim, size sordum.
Sert.
Evet.
Çekirdek, taş gibi bir çekirdeği var.
Evet.
Bunun ekstraktı birleşiminde zitosteroller var.
Gerçekten de taş gibi.
Sterol.
Evet.
Sterol içerir. Nedir? Bir kişide prostat büyümesi neden olur? Yani erkeklerde genellikle 30 yaşından itibaren, eskiden 50 yaşından sonra prostat büyümesi, iyi huylu veya kötü huylu prostat büyümesi rahatsızlığı söz konusu iken şimdi 30 daha da düşüyor maalesef.
Şimdi 30 yaşına kadar düştü yani. Daha da düşebiliyor.
Yanlış beslenmekten, yaşam koşullarından, stresten vesaire vesaire birçok faktör rol oynuyor.
Sebepleri var.
Normal olarak prostat hormon salgılar, testosteron, erkeklik hormonu da salgılar prostat.
Evet.
Prostatın salgılamış olduğu iki enzim var. Reduktaz ve aromataz. Bu iki enzim aşırı salgılanırsa erkeklik hormonu testosteronu kadınlık hormonuna dönüştürüyor.
Evet.
Estradiole.
Evet.
Prostatın dokusu bu kadınlık hormonuna uygun olmadığı için prostat aniden bu hormon anormaliğinden dolayı büyümeye başlıyor. Ve bunu hiçbir şey durduramıyor. <clears throat> Ameliyat olması gerekiyor kişinin.
Evet.
Ameliyat olursa ne olur? Ameliyat olduğu zaman prostattan dolayı kişi ameliyat olursa bir, sinir hücrelerine zarar verir. Kişinin Allah korusun cinselliği gider.
Yani şöyle mi diyoruz, ameliyat bunun son bir çözümü değildir mi? Bunun doğal yolları var, siz sunmuş olduğunuz.
Değil işte. Bu yelpaze palmiyesinin, yani zabal seroluta denir.
Hı hı.
Bunun meyvesinin birleşimindeki etken maddeler, sitosteroller, enzimlerin oranını frenliyor, salgılanmasını frenliyor, önlüyor, doğal. Kimyasal olarak da piyasada sitosteroller var. Fakat çok yan tesiri olması nedeniyle sentetik olarak üretilenler tehlikeli. Bu bunun içerisinde doğal olarak var ve 100'den fazla klinik araştırması yapılmıştır bugüne kadar.
60 bin prostat hastası tedavi edilmiştir. Biz de işte elimizde yeni bir rapor.
Evet. Evet, raporlarınız var.
Prostat hastasını hamdolsun tedavi ettik. Neyle? İyileştirdik. Bundan yelpaze palmiyesinin ekstraktının damıtılarak elde edilen özütünün ekstraktı ve 19 çeşit bitki ekstraktı, özellikle de ısırgan kökü ekstraktı, yakı otu ekstraktı gibi prostata karşı etkili olan ayrık kökü, at kuyruğu otu, altın başak otu vesaire gibi 19 çeşit bitkinin ekstraktı içerir.
Anladım.
Sabah.
Bu yani sizin prostat hastalarına özel hazırlamış olduğunuz bir formül.
Evet.
Bunun tedavi süreci ne kadar oluyor? Kaç kez kullanması gerekiyor hasta?
Evet, şimdi mesela o çok güzel bir soru. Şu vatandaş, ismini söylemeyeceğim.
Evet.
Prostat kanseri ve prostatit iltihaplanması ve prostat büyümesi. Üç türlü rahatsızlığı var.
Tanı buydu yani.
Prostat büyüyor, kötü huylu bir, tam 10 yerinden prostat takriben 25 ila 30 gram ağırlığında, kestane büyüklüğünde bir organ.
Evet.
Tam 10 noktasından biyopsi yapılmış.
Prostatın şekli o.
Acaba kanser var mı diye dokunun çeşitli, organın çeşitli noktalarından doku alınmış.
Evet. Hı hı.
Prostat kanseri, prostat iltihaplanması ve prostat büyümesi tanısı konmuş. 3 çeşit aynı rahatsızlık aynı kişide. Bu beyefendi bizden ürünleri 3. ayın 15'inde almaya başlamış.
Evet.
3. ayın 15'inde bu yıl. Ve bizim ürünleri kullandıktan sonra buradaki total PSA'sı 6.22.
Bu bir kaç ay sürecinde?
3 ay.
3 ay sürecinde düşmüş.
3 ay olmadı tam 80 gün.
Tam 3 ay bile olmadan.
Aşağı yukarı 80 gün.
Evet. Hı hı.
Bizim ürünleri kullandıktan sonra total PSA'sı 4.8.
Evet.
6.22'den 4.8'e düşmüş.
Bu ciddi bir düşüş yani sağlamış olduğumuz.
Tabii. Doktoru demiş ki ya Ahmet Bey siz ne yapıyorsunuz Hikmet Bey demiş. Ne yaptığınızda değerlerinizde böyle pozitif güzel gelişmeler var. Kemoterapi falan görmüyor. Kimyasal ameliyat da olmak istemiyor.
Hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey gerek kalmadı. Devam ediyor. Doktoru da memnun. O zaman madem iyileşiyorsunuz bitkilerle iyileşmeye devam edin. Biz de zaten doktoruyla görüştük. Bu tamamen bitkisel.
Hı hı.
Hiçbir yan etkisi yok. Kimyasal bir şey yok.
Tamamen doğal.
Tamamen doğal. Avrupa'da, Amerika'da Zabal zerolota denir bu bitkiye.
Bu görmüş olduğunuz bitki.
Yelpaze palmiyesinin meyvesinin ekstraktı, yakı otu ekstraktı, ısırgan kökü ekstraktı, ayrı kökü, altınbaşak otu vesaire.
Evet.
Hiçbir problem kalmadan kısa sürede kişiyi iyileştiriyor. Buradaki hasta da çok ağır.
Zaten sonuçta oranlar da belli vermiş olduğunuz sonuçta.
Prostat kanseri, evet. Prostat kanseri, prostatit iltihaplanması Prostat büyümesi. Normal olarak böyle ağır bir vakanın iyileşme süreci 2 yıl, 3 yıl.
Maksimum o kadar.
Bazen sürebilir. 3 yıl sürebiliyor.
3 yılı sürebiliyor.
Fakat hamdolsun biz ne yaptık? 3 ayda çok çok büyük başarı elde ettik. Yani bu bizim ürünün diğer ürünlerden farkı Zabal'ın sadece bir yelpaze palmiyesinin ekstraktı değil.
Hı hı.
Aynı şekilde yakotuyla da ilgili klinik araştırmalar yapılmıştır. Güney Afrikalı 4 profesörün yapmış olduğu araştırmada yakotunun birleşiminde zitosteroller var.
Hı hı.
Bu da aynı şekilde bu iki enzimi frenliyor salgılanması. Isırgan kökü ekstraktı var, ayrı kökü ekstraktı var vesaire. Bu nedenle bu ürün sadece yelpaze palmiyesinin ekstraktından çok çok daha etkili. Sinerji birbirini ne yapıyor? Sinerji olarak etkiliyor, tamamlıyor. Diyelim ki cüce palmiyenin yani yelpaze palmiyesinin ekstraktı etkisi %30 ise diğerlerinin etkisi 19 çeşitli %70 ve böylece daha güçlü, daha etkili ve tedavi sürecini kısaltıcı. 3 yıl değil de
3 yıl değil de çok daha kısa bir süre.
5-6 ayda evet.
Maksimum 6 aya kadar düşürebiliyor sizin uygulamış olduğunuz formülü.
Hamdolsun. Daha önce de mesela biz Bursa'da Mehmet Bey diye bir beyefendi beni aradı, dedi ki İbrahim Bey, sizden ben işte arkadaşım için tansiyon, kolesterolü, şekeri var, onun için ürün istiyorum.
Evet.
Dedim ki nereden tanıyorsunuz bizi? Nasıl ulaştınız? Dedi ki ben sizin ürünleri aldım, kullandım. Ne için dedim? Prostat kanseri. Ne oldu? İyileştim.
Hı.
Ya dedim haberim bile olmadı. <laughs> Bir dedim arasaydınız konuşsaydık.
Evet.
Dedi ki hayır. O çocuklarım, ailem, dostlarım kimsenin bilmesine gerek yoktu.
Kimseye söylememiş.
Huzursuzluk vermedim. Hiç kimsenin haberi olmadan da iyileştik dedi. Sadece siz ve ben biliyorum dedi.
Çok iyi.
<laughs> Öyle bir vakada yaşadım.
Çok iyi. Sonra da diğer arkadaşına, tansiyon hastası arkadaşına referans oluyor.
Evet. Silivri'den bir beyefendi bize geldi. Dedi ki prostatı 100 gram olmuş. Yani bir portakal kadar.
Evet.
Normal olarak bir kestane kadar olması gereken prostat portakal kadar 100 gram olmuş.
Çok daha mı büyümüş?
Bu kadar.
Evet.
Doktor demiş ki çok tehlikeli, hemen ameliyat, hemen ameliyat. Adamcağız da yani cinselliği gidecek.
Korkusu oluşuyor.
Panik olmuş çünkü prostat ameliyatı olduğu zaman prostatın salgılamış olduğu hormon ortadan kalktığı için, yok olduğu için prostatın hemen üst tarafında sperm torbası var. Buradaki meni yoğurt gibi koyudur.
Evet.
Prostatın salgılamış olduğu hormonla ayran gibi olur. Ve kişi cinsel ilişki sırasında acı çekmez. Eğer prostat ameliyatı olursa ne olur? Koyu koyu meni testislerden gelen cinsel ilişki sırasında boşalamazsa erkek ağır bir işkence gibi olur ve hanımından, cinsel ilişkiden, eşinden, arkadaşından her neyse soğur artık. İstemez.
Korkar yani, bir isteksizlik oluşur.
Ama ben yani rahatsız olacağım, hasta olacağım, panik kapılır. Böylece prostat ameliyatı olun olun diyor bazıları da olduktan sonra cinselliği yavaş yavaş bitiyor.
Yani ilişki sadece cinsellik bitmiyor. Ailesiyle arasına da soğukluk giriyor. Psikolojik olarak da bunalıma giriyor.
Psikolojikman bir etki yaratıyor yani. Evet.
Frankfurt'ta bir beyefendiye ben yıllar önce dedim ki ya dedi takım elbise, kravat hep böyle. Yani iki dirhem bir çekirdek derler ya o şekilde.
Evet.
Kışın soğuk Frankfurt. Dedi ki siz dedi pardesü giyiyorsunuz. Ben delikanlıyım bak. Dedim ki kış aylarında iyi giyinmezseniz üşütürsünüz, prostat hastalığı dedim bak üşütürseniz ameliyat olursunuz, cinselliğiniz gider dedim. Sonra da eyvah dersiniz. Ya hadi git işine bak dedi. <laughs>
<laughs> Pek ciddiye almamış bir tavırla.
Ciddi almadım. 2-3 ay sonra duydum hastanede ne oldu? Ameliyat oldu. Ne ameliyatı? Prostat ameliyatı.
Eyvah eyvah.
<laughs> Yani hep böyle giyindiği için zaten onda prostat varmış. Farkına varmamış.
Anladım. Ya bunun başlangıçları tabii ki üşütmeye falan da neden olabiliyor değil mi?
Çok ilerlemiş. Kış aylarında üşütmeyecek. Kış aylarında bazı erkekler dikkat etmiyorlar.
Hı hı.
Çok ince giyiniyorlar ve üşütüyorlar ve üşüttüğümde de gider.
Evet.
Yavaş yavaş.
Doğru.
Evet.
Anladım.
Prostat iltihaplanması, prostat büyümesi, prostat kanseri inşallah yavaş yavaş tedavi etmek mümkün.
Prostatın iltihaplanması.
Tabii kişi bu arada sağlıklı beslenirse. Siyah çay, kahve, kola, tatlı iyi değil.
Ha tabii bir de bunun diyeti de var yani.
Tatlı
Bunu kullanma aşamasında.
her türlü hastalıkta peynir yerse asitoz oluşur.
Kesinlikle bir diyet.
Asit nedeniyle mikroplar çoğalır.
Evet.
Siyah çay içerse bağırsakları, siyah çay içebilir de 2 dakika, 3 dakika demlenen çay içilirse zararı yok. 5 dakikadan fazla demlenen çay bağırsakları kurutur, besinlerden vitamin mineral emilimini engeller, bağışıklık sistemi çöker.
Evet.
Bu nedenle zararlı. Yani sağlıklı beslenmek, et yiyebilir ama yağlı etler değil.
Anladım. Hı hı.
Ha, hangi et? Bir de o var. Mesela günümüzde ne tür et var? Hayvanları ahırlarda besliyorlar. Silaj denen mısırdan elde edilen küspeyle ne oluyor? Hayvan mera görmüyor, dışarıda beslenmiyor.
Hı hı.
Mesela eskiden benim dedem bardak bardak don yağı içermiş.
Don yağı.
Evet, ne oldu? Yani kuyruk yağı, don yağı hayvanın.
Evet.
Hiçbir şey olmadı ama dinç, güçlü.
Dinç ama herhangi bir zararı yok onun.
Neden? Çünkü o don yağı stearik asit içerir. Stearik asit bünyemiz onu parçalar, oleik aside, zeytinyağına dönüştürür bünyemiz. Fakat şimdiki hayvanlarda stearik asit yok, palmitik asit. Neden? Merada otlamadığı için.
Hı hı.
Ahırda beslendiği için. Palmitik asit içerir don yağı. Palmitik asit oleik aside, zeytinyağına dönüşmez. Dönüşmezse ne olur? Şimdi yanlış, yani doğal ortamda yetişmeyen hayvanların etleri Damarlarda yağlanma, daralma, sertleşmeye sebep olur.
Evet.
Köydeki hayvan sebep olmaz. Dışarıda beslenen hayvan. Eti zarar vermez. Yani dışarıda beslenen hayvanın eti faydalı. Arada bir yenebilir, iyidir. Fakat ahırda beslenen hayvanların eti iyi değildir.
Anladım.
Yanlış beslenmek de prostatı tetikler.
Tetikler. Yani Sayın Gökçek burada prostat hastalığında sizin uygulamış olduğunuz formülü kullanırken diyet uygulamalarını da yapmaları gerektiğini söylüyoruz.
Günümüzde tedavi süreci kısadır.
Tedavi süreci kısadır.
Tabii.
Yani max siz bunu 2 yıllık, 3 yıllık olan süreci 6 aya kadar düşürebiliyorsunuz.
Evet. 3 yılda iyileşmesi mümkün olan prostat hastası tabii, Zabal'la ilgili 100'den fazla, yani yelpaze palmiyesi, küçük cüce palmiye denir buna.
Prostat hastalığının 6 ayda tedavisini uyguluyorsunuz.
100'den fazla klinik araştırması yapılmış, 60 bin prostat hastası tedavi edilmiştir.
Evet.
Bizim diğer ürünlerden, piyasadaki ürünlerden farkımız bizim ürünün nedir? Ayrık ekstraktı, ayrık kökü ekstraktı, ısırgan kökü ekstraktı, yakotu ekstraktı, altınbaşak otu, 19 çeşit bitki ekstraktı içermesi.
Anladım.
Yani biz bunun etkisini kat kat artırdık.
Hı hı. Anladım.
Evet.
Sayın Gökçek, şimdi prostatla vermiş olduğunuz bilgiler için ben şimdilik teşekkür ediyorum ama biz kısa bir aradan sonra tekrar sizinle birlikte devam edeceğiz. Sevgili izleyenler, prostat rahatsızlığı olanlar altta görmüş olduğunuz telefon numaralarından muhakkak Sayın İbrahim Gökçek'e ulaşın ve tedavi konusunda sizi bilgilendirecek mesajlar mutlaka verecektir. Sevgili izleyenler, tekrar sizlerle birlikteyiz. Sayın Gökçek Bey, şimdi biz ciddi bir konuya daha değineceğiz sizlerle birlikte. Karaciğer yağlanmaları, bunun sebepleri nelerdir? İnsanlar nelere dikkat etmeli? Ki biliyorsunuz karaciğer çok önemli bir organdır insan üzerinde.
Evet, maalesef günümüzde çok yanlış besleniyoruz. Abur cubur şeyler çok yiyoruz. Çikolata, cips, jelibon, gofret, kek, kim yemiyor ki? Bisküvi ve bu yenilen her şeyin içerisinde tehlikeli maddeler var. E621 nedir?
Evet.
Çin tuzu, monosodyum glutamat. Çinliler neden Çin tuzu denir? Çinliler Çin lokantalarında çok bulunur. Çünkü Çinliler bayatlamış yemeğe müşteriye satmak için Çin tuzu serperler. <laughs> Aslında tuz değil o.
Çin tozu. Evet.
Tuza benzediği için Çin tuzu denir. Monosodyum glutamat. Çöpe atılması gereken yemeğe acayip bir lezzet verir. Çünkü beyindeki sinir hücrelerinin nöronları uyarır. Ve kişi haz duyar. Çöpe atılacak kötü, berbat bir yemek lezzetli gelir kişiye.
Evet.
Ben mesela geçenlerde feribotla Bursa'ya gidiyordum. Aa, bir dedim çorba içeyim. Aa, çorba. Hazır çorbanın içerisinde E621 monosodyum glutamat var.
Bu Çin tuzu.
Çin tuzu. Dedim ya bunu neden burada satıyorsunuz? Ne bilelim, bize veriyorlar, bize satıyoruz dedi. Bütün çorbalarda var bu. Mono sodyum glutamat. 6-7 firmanın ben ürününe baktım. Bir de reklam veriyorlar. Diyorlar ki biz doğal üretiyoruz, biz şöyle üretiyoruz, biz böyle üretiyoruz. İçine Çin tuzu neden katıyorsun?
Ya bunun Çin tuzunun yani hiçbir doğallığı yok açıkçası.
Çin tuzu kattığı zaman ne yapıyor? Beyin hücrelerini öldürüyor.
Evet.
Beyne zarar veriyor. Kişide beyin zamanla sünger gibi oluyor. <laughs> İçi boşalıyor. Kişide zamanla Alzheimer, Parkinson, depresyon, Huntington dikkat dağınıklığı hastalığı. Bir sürü hastalık ortaya çıkıyor. Bu kimyasal ilaçlar en büyük zararı nereye veriyor? Bağırsaklara. Bağırsaklardaki faydalı bakteriler azalıyor, zararlı bakteri ve mantarlar çoğalıyor. Zararlı bakteri ve mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler, zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsu maddeler nereye gidiyor? Emilerek karaciğere geliyor.
Evet.
Karaciğer büyük bir laboratuvar. Ne yapıyor? Bağırsaklardan gelen toksik maddeleri arıtmak için B2, B3, B6, B12 vitamin harcıyor. Aşırı vitamin harcıyor, bağışıklık sistemi çöküyor. Zamanla karaciğer bağırsaktan gelen toksik maddeyi arıtamazsa karaciğer yağlanıyor. Bir de kişi alkol kullanıyorsa karaciğer iyiden iyiye iflas ediyor.
İflas ediyor.
Fakat bağırsağında kişinin mantar varsa ki günümüzde antibiyotik, antihistaminik, antidepresan gibi kimyasal ilaç, depresyon hapı, tansiyon hapı, diyabet hapı, kolesterol hapı kullanmıyor. Bir sürü hap kullanıyor, çeşit çeşit. Kullanılan bütün bu haplar ne yapıyor? Bağırsaklardaki faydalı bakteri yok ediyor kimyasal ilaç. Faydalı bakteriler azalırsa zararlı bakteri ve mantarlar toksik madde üretiyor. Etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol, zehirli alkoller, bunlar bağırsakları yakıyor.
Hı hı.
Ve kişide enzim oranı azalıyor, histamin oranı çoğalıyor, alerjik hastalıklar ortaya çıkıyor. Bir kısmı da karaciğere geliyor toksik maddelerin.
Toksik madde.
Karaciğer arıtamazsa karaciğer zamanla yavaş yavaş iflasa doğru gidiyor. Allah korusun. Şimdi bizim elimizde yeni bir rapor var. Bu da bir beyefendi. Bunda hepatit B. Daha önce hepatit C ile ilgili ben belge sunmuştum.
Şimdi hepatit B olarak.
İyileştirdim. Hepatit C, hepatit HBV DNA yani PCR 1802. Çok çok yüksek pozitif hepatit B'si var. Bizim ürünleri kullandıktan sonra 0 negatif. 4 ay içerisinde hepatit B'den kurtulmuştur vatandaş.
Tamamen gitmiş.
Ne kullandı?
Tam 4 ay içerisinde.
4 ay içerisinde. İksir.
Çok ciddi bir zaman süreci.
Evet. İksir ne içerir? Limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma longa, altınbaşak otu, zeytin yaprağı, kakule vesaire. 19 çeşit bitki içerir.
19 çeşit bitki karışımı var sanırım bunda.
Evet. Karaciğeri temizler, arıtır.
Evet.
Bütün damarları temizler. Dokuları temizler.
Aloe vera bağırsaktaki mantarı yok eder. Bağırsakları tedavi etmedikçe hiçbir hastalığı tedavi edemezsiniz. Neden?
Yani bütün ciddi problem aslında bağırsaklarda bitiyor.
Bağırsaklar. Çünkü günümüzde 100 yıl öncesine kadar kimya yoktu.
Evet.
Kimyasal ilaç yoktu. Son 50 yıldır çok yoğun kimyasal ilaç kullanılıyor ve insanlar zehirleniyor. Penisilin ilk icat edildiğinde penisilini icat eden kişi bağırsaklarda faydalı bakteri olabileceğini akıl edememiş ki.
Evet.
Bağırsaklarda hep zararlı bakteri zannetmiş. Hemen üretime geçilmiş, hemen piyasaya sürülmüş. Fakat son 20 yıldır biliniyor ki bağırsaklardaki bakterilerin aslında %99'u nedir? Faydalı bakteridir. İşte antibiyotikler, antidepresanlar, antihistaminikler, tansiyon, diyabet, kolesterol hapları bağırsakları perişan ediyor. Faydalı bakteri yok ediyor. Zararlı bakteri ve mantarlar çoğalıyor. Bunların üretmiş olduğu toksik madde bağırsakları yakıyor. Enzim yetersizliği, alerjik hastalıkların, polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem, kurdeşen, sedef, birçok hastalık ortaya çıkıyor.
Ki bu zamanlarda.
Evet. Biz bununla ilgili böyle hepatit B rahatsızlığı olan hastayla ilgili çalışma yaptık. Hamdolsun iyileştirdik. Geçenlerde bir toplantıda vatandaş bana dedi ki ya şu hastalığı iyileştiriyorsunuz, bu hastalığı iyileştiriyorsunuz. Hep bayan bir konferansta.
Evet.
Peki dedi, vitiligoyu iyileştirebiliyor musunuz?
Vitiligo nedir?
Ben de <clears throat> vitiligo ala hastalığı.
Ala hastalığı.
Derinin beyazlaşması, renk değiştirmesi, bazı noktaların leke şeklinde, beyaz leke şeklinde olduğu için beyaz leke hastalığı da denir.
Görünüyor yani bu cilt üzerinde görünen lekeli.
Lekesi yani şu rengi değişiyor derinin.
Hı hı.
Bazıları melanin pigment yetersizliğinden kaynaklandığını söylüyor.
Evet.
Bazıları vitamin yetersizliğinden kaynaklandığını iddia ediyor. Çeşit çeşit iddialar var. Bundan 25 yıl önce Frankfurt'ta bir beyefendi, bunda da dudağının kenarında böyle yuvarlak para büyüklüğünde, metal para büyüklüğünde bir leke var. Denemediği ilaç kalmamış. Bazı ilaçlarda yan tesiri var. Karaciğere zarar veriyor.
Evet.
Yan tesiri var.
Karaciğere çok hassas, evet.
Dedi ki ya yan tesiri olmayan bir ilaç yok mu? Düşündüm, düşündüm. Birçok üzerinde deneyler yaptık. O da 3-4 ay kullandıktan sonra aa yeter dedi. <laughs> Sabredemedi. Fakat bundan bir ay önce bir tanıdığım zaten muhteremin adamcağızın elinin, bileğinin hemen üzerinde mercimek büyüklüğünde olan vitiligo, yani ala hastalığı yavaş yavaş büyümeye başlamış ve bir de yüzünde nokta kadar, şöyle küçük bir nokta kadar çıkmış, toplu iğne başı kadar. Adam panik olmuş. Yüzünde kaplayacak, yayılıyor.
Yayılıyor bu yani zamanla tabii. Bulaşıcı mı peki?
Yok bulaşıcı.
Ha, bulaşıcı.
Bana dedi ki ya bunun bir çözüm üret. İlaç kullanma, ilaçların faydası yok. Bu şey ışın tedavisi vesaire fayda etmiyor. Yan tesiri de çok büyük.
Evet.
Buna dedi bir çözüm var mı? Dedim ki deneyelim. Çünkü çok enteresan bir ürün ürettik.
Sinirli ot forte.
Sinirli Ot Forte.
Forte. <laughs>
Ürünün ismi Sinirli Ot Forte.
Sinirli ot forte.
Evet.
Bu sinirli otla ilgili Almanya'nın Heidelberg şehrinde klinik araştırması yapılmış. Kuru öksürük, tahrişli öksürük, bronşit gibi rahatsızlıkları, nefes yolları rahatsızlıklarını iyileştirdiği belgelenmiştir.
Bununla birlikte.
Evet.
Evet.
Eskiden Türkler yani atalarımız bunu öksürüğe karşı kullanmış. Çinliler vereme karşı kullanmış. Romalılar yaralara karşı kullanmış. Şimdi mesela kişinin ayak baş parmağında dolama olursa bitkinin yaprağını taze veya kuru ayak baş parmağına sardığınızda iltihabı çeker alır. Temizler. Ayak küçük parmakla yanındaki o işaret parmağı arasında da pişik olur. Mantar.
Mantarlar, evet, parmak aralarında.
Mantar. Parmak arasında mantar olur.
Doğru.
Mantar olan yere de sinirli ot korsan iltihabı yok eder 2 günde. Ben düşündüm, dedim ki ya yani birçok teori var. Vitiligo'nun sebebi, ala hastalığı sebebi. Bazıları diyor ki mantardan, bazıları B6, B12 vitamin yetersizliğinden, bazıları efendim vitamin D vitamini yetersizliğinden. Fakat hepsinin sebebi de mantara kaynaklanıyor. Çünkü vitamin yetersizliği varsa bağırsakta mantar var demektir. Sinirli ot da mantara karşı etkili olduğuna göre ben bunu bir deneyelim. Fakat sinirli otun taze olarak kullanırsan etkisi çok az. Neden? Birleşimindeki etken madde ölüyor. Alkubin denen madde kaynatıldığında, haşlandığında parçalanıyor, etkisi kalmıyor. Biz bunun ekstraktını ürettik. Ekstrakt.
Esfinat, evet.
Artı alerjik hastalıklara, deri rahatsızlıklarına karşı etkili 19 çeşit bitkiyle takviye ettik. Laden gülü var mesela birleşimde.
Sinirli otla birlikte.
<clears throat> Tabii tabii. 19 çeşit bitki ekstraktı var. Laden gülü ekstraktı mesela ada çayı, bu da yine deri hastalıklarına etkili. At kuyruğu otu vesaire. Şimdi vatandaş bu bizim ürünü normal olarak Sinirlot Forte günde 3-4 defa 2 kapsül alması gerekir. Bu 5 defa 2 kapsül almış.
<laughs> Daha çabuk etkiliyorum düşüncesiyle hemen iyileşmek için.
<laughs> Hemen iyileşeyim diye. 3 hafta sonra bileğinin üzerindeki vitiligo, nohut büyüklüğünde olan vitiligo kaşınmaya başlamış. Ben orada dedi ki ya çok kaşınıyorum. Normal vitiligo kaşınmaz. Kaşınıyorsan kaşın dedim.
<laughs> Kaşınıyorsan kaşın. Neden kaşınıyormuş peki?
Kaşın. <clears throat> Bu deriye, deri artık onu kabul etmiyor, atmaya çalışıyor.
Atmaya çalıştığı için dışa vuruyor, kaşıntı yapıyor.
Atmaya dışa vuruyor, atmaya çalışıyor. Kaşın bakayım ne olacak dedim. <laughs> Kaşınmış bütün. Normal olarak vitiligo söküp alamazsınız. Sökülmüş, temizlenmiş. Aa, dedi ki ya söktüm, bir şey kalmadı. İyi tamam bekle, 2-3 gün sonra iyileşir dedim.
Bir hafta sonra vitiligo denen olay kalktı.
Anladım. Peki bunun sökülmesi bir iltihap gibi bir şey mi? Akmış mı? Kuru bir şey mi? Nasıl çıkmış?
Hayır, şimdi deri gibi beyaz, aynı deri, o kadar bir ince, şeffaf bir mantar türü bana göre.
Ha, beyaz deri gibi içinden kabuk gibi.
Başkaları
Çeşitleri de vardı belki.
başkaları protein yetersiz vesaire, her türlü iddia var. Melanin pigmenti oluşmuyor diyor vesaire vesaire. Çeşit çeşit teoriler var.
Evet.
Fakat hepsinin kaynağı mantardan kaynaklanıyor. Biz bunu hamdolsun başardık. Vitiligo'ya karşı 25 yıl önce ben denemeler yapmıştım ama ilk defa şimdi başarılı bir netice elde ettik.
Netice elde ettiniz.
Karaciğer <clears throat> yağlanmasına karşı da burada raporumuz var. Bu şey karaciğer, bu pardon şey hepatit B.
Hepatit B ile ilgili olarak.
Hepatit B sarılık yani eski ismiyle.
Hı hı.
Elimizde rapor var. 4 ay kullandıktan sonra hepatit B, hepatit C'yi daha önce iyileştirmiştik.
Şimdi Hepatit B'de.
Hepatit B'yi de hallettik çok şükür.
Onda hangi formülü kullanıyordunuz Sayın Gökçek?
İksir aloe vera jel.
İksir, aloe.
Aloe vera jel bağırsakları temizler, karaciğere, pankreastaki yağlanmaları önler. Artı karaciğer çayı, enfeksiyon çayı, özel bir çay.
Özel bir çay bu.
Hastalar tabii özel bir çay.
Evet.
Bunları kişi düzenli olarak kullandığı zaman yavaş yavaş bağışıklık sistemi güçleniyor. Normal olarak karaciğere yerleşmiş olan virüsü bağışıklık sistemi artık bir şey yapamıyor. Bu ürünleri kullandığı zaman kuluçka devresinde gibi olan, aktif olmayan, pasif olan virüsü bağışıklık sistemi artık tanır hale geliyor.
Evet.
Ve onu yok etmek için harekete geçiyor. Müdahale edemediği virüsü müdahale ediyor. Yani bu şuna benzer. Terörist kamuflaj olmuş, köylü kılığında, çiftçi kılığında, işçi kılığında. Bunu sıradan bir asker anlamaz. Yani bu terörist mi, köylü mü, çiftçi mi, çoban mı ne anlamaz. Sıradan bir işçi, asker gitse mesela terörle mücadelede gitse bakar kalır. Anlamaz. Fakat özel eğitimli 40 yıl, 6 yılını, 7 yılını, 8 yılını, 10 yılını bu işe vermiş bir uzman özel timde, özel bir eğitim baktığı zaman kimi terörist olduğunu anlar.
Hı hı.
Ve hemen onu hop der, el koyar olaya.
Ama özel ol, evet.
<laughs> İşte bu da bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Karaciğerde saklanan, gizlenen ve bağışıklık sisteminin müdahale edemediği virüsü ortaya çıkarıyor.
Gizlenen hücreleri çıkartıyor. Çok güzel.
Harekete geçiyor.
Bunun süreci ne kadar da kendini gösteriyor? Tedavi süreci.
Hepatit B 4 ayda ama kişiye göre değişir. Mesela bu vatandaştaki karaciğer değeri <clears throat> burada ne diyor?
Tabii bünye kişi. Evet.
Karaciğer yağlanması da var. Birçok değerleri alt üst olmuştu. Bütün değerleri şimdi negatif. Çok şükür.
HBV DNA parantez içinde PCR, yani hepatit B hastası ve değeri 1802, yani çok yüksek.
Hı hı.
4 ay bu ürünleri kullandıktan sonra negatif, doktoru raporu var yani, negatif.
Anladım.
Hamdolsun çok ağır bir vakayı iyileştirdi. Evet, evet.
İyileştirdiniz. Sayın Gökçek, bu konuda zaten ben size çok güveniyorum. Yani raporlarınızla geliyorsunuz. Bu tamamen sizin yapmış olduğunuz çalışmaları, formülleri ön plana çıkarıyor. Yeterli bir belge diye düşünüyorum ben.
Tabii tabii, elimizde bilgi rapor çok.
Yani sizlerle zaten zaman zaman tabii program yaptıkça bütün raporlarımızı sunacağız.
Zaman zaman program yaptıkça <laughs> raporları. Evet.
Zaten ben yine söylemek istiyorum. Altta görmüş olduğunuz telefon numaralarından ne rahatsızlığınız varsa danışmak istiyorsanız muhakkak İbrahim Gökçek Bey'e ulaşarak kendisi size destek verecektir. Bugün biz burada prostat hastalığını ve karaciğer yağlanmasını ele aldık.
Evet, vitiligo.
Bununla ilgili de tekrardan görüşleriniz varsa telefon numaralarını arayarak ulaşabilirsiniz.